Başkanım, bu hafta Erdekspor son maçını oynayacak Süper Lig'de. Küçükköy Belediyesi ile çok önemli bir karşılaşma. Geçtiğimiz hafta büyük bir olasılıkla oynadığınız Erdekli maçta şampiyonluğu kaçırdınız. Kaçırdınız demeyelim de avantajı kaçırdınız. Şimdi bu hafta için ne düşünüyorsunuz? Erdek Belediyesi seyircileri oraya götürmek için bir organizasyon yapacak mı? Erdekspor'un Küçükköy'de ne yapacağını düşünüyorsunuz sonuç olarak?
Erdek Spor'umuz bu sene bize çok güzel şeyler yaşattı, başarılar yaşattı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Zor bir ligdi. 6 tane çok kuvvetli takım vardı. Diğer takımlarımız da çok kuvvetliydi. İşte bu da zaten bunun göstergesi. Son haftaya girildi. Erdek Spor'umuz taraftarları davet ediyor. Küçükköy'e, Ayvalık Küçükköy'de son maçımıza. Kendini bilen, sporu seven, sadece kalbinde spor olan, başka kötüleme, karalama, işte küfür ve benzeri şeyi olmayan herkes davetlidir. Buraya gelsin. Biz olay istemiyoruz. Biz ahlaklı bir nesil istiyoruz. Biz sporu spor gibi yapan ve sporu spor olduğunu kabul ederek destekleyen insanlarla devam etmek istiyoruz. Takımımız da böyle bir takım. Küçükköy'den Allah'ın izniyle şampiyon olarak döneceğimize inanıyoruz. Takımımıza, teknik heyetimize ve yönetimimize, taraftarlarımıza da güvenimiz sonsuz ve tam. İnşallah iyi bir şekilde gideceğiz. Takımımızı destekleyeceğiz. Şampiyon olarak da geri döneceğiz.
Siz gidecek misiniz?
Allah bir mani vermezse kaza bela veya sağlık açısından ben de gitmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar dilerim. Sağ olun.